Ademola Lookman zaten solda, forvet arkasında, sağda, her yerde oynayabilen bir oyuncu durumunda şu anda. Muhtemeldir ki Victor Osimhen Ademola Lookman'la bu konuyu sık sık konuşuyor. Ademola Lookman Atalanta'dan ayrılmak istiyor ve Galatasaray'la oynamak istiyor. Hala fırsatı olduğu söyleniyor Galatasaray'ın bu durum için. Hatta ve hatta Barış Alper Yılmaz transferinden bağımsız olarak da bonservisini ödeyebilecek durumda olduğu da konuşuluyor. Ee, Ademola Lookman'ın Atalanta ile sözleşme uzatmak istememesi Galatasaray'ın büyük bir avantaj. Şu anda büyük bir koz. Ya Lookman çok özel bir oyuncu Erbatur. Bak Lookman maç kazandıran bir oyuncu.
Öyle, öyle.
Üstelik Victor Osimhen'le aynı takımda oynadığında çok daha mutlu, çok daha motive ve çok daha katkı sağlayacak tarzda oynayacaktır bence. Galatasaray'ın oyununa da çok uyan bir oyuncu. Ön alan baskısı yapan, agresifliği olan, ikili mücadelelere giren, kolay çalım atabilen, kaleye gidebilen ve skor katkısı da yüksek bir oyuncu bana göre. O yüzden Ademola Lookman mevcut Galatasaray oyununda muazzam fark yaratacak bir oyuncu olur.